Hey selam, ben Adal. Pardon. Hey selam. Pardon ya, Adal biraz çok izlediğim için Adal taktım da çok pardon. Merhaba arkadaşlar, bugün ben Safa Minecraft. Bugün sizlerle birlikte Bed Wars oynayacağız. Şimdi bu Bed Wars Sold Duo. Ben tabii ki tekli girerim. Eşref Tek. Bu alemde kimsenin elini öpmedi. Öpmeyecek.
Eşref Tek bu alemde kimsenin elini öpmedi, öpmeyecek. Şerefsizce yaşamaktansa şerefimle ölürüm.
Aa, Fenerli kardeş. Lan bu oyundan çıktı. Fener mener dinlemeyiz acı bacı. Bıcı bıcı yaparım. Elinden mis gibi kokarım. Beş demir olsun, hızlı gidelim. Buraya. Selam bebek Mogo, ben kelebek. Yatağını patlat, yatağını patlat. Asiktir. Çok kötü. Aha. Dokovis V S. Lan alacak mı lan bu beni? Ya, alamaz ya, elledim. Kanka bak, senin yüzünden zamanım gitti ya. Üf. Oha ya. Ay, bir sıkıntı oldu, geldim hemen. Kat veriş deneyeceğim. Oğlum ben Dakovis miyim lan? Şaka lan şaka. Allah. Kendimizi taklaya getiriyordum. Nerede o yavrucağım? Dört zümrüt bıraktı. Bas abim.
Abim. Ben gider. Ha, şimdi ağzına ettim ben senin. Gel buraya. Şuna basalım. Demir setimizi alalım. Biraz kılıç. Kılıcım var derseniz de arkadaşlar yedek olarak saklayacağım. Atıyorum acil bir müdahale oldu. Çok hızlı gideceğim. Gideceğim. Adamları taklaya getireceğim. Buradan elmas alalım. Jeneratörü yükseltelim. Bakın on sekiz elmas oldu. Abi ya ben onu çektim. Takımlarla ortaya gideyim, belki takım falan alırım. Geldi şimdi elmas, bu elmas birikir. Biriksin yani. Oba. Oba abim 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 abim.
Hı?
Acı. Ananı satayım.
Nerede bu? Hı.
Çok pardon.
Bu, bu renk mi?
Hayır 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 hayır. Hacı bacı kaç. Kaç.
Yaptın mı?
Ah. Hayır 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 hayır. Testo Taylan. Testo Taylan.
Hep siyah işte siyah yapıyorum.
Ya abi. Oho böyle şey ikincilik kazanmışım. Yes. İşte bu be, işte bu. Yeah.
Nasıl teyze? Buna daha çok var ya.
Hoppa eğilmek like.
Niye vermiyorum? Ne var ya?
Buradan oraya sıçrarsam ben giyeyim. Bakın sıçrayamadım. <gasps> Dokovis. Aha ben de Dream olmaz mıyım? Ben de şimdi inadına Yusuf D olmaz mıyım? Yusuf D basar kanka.
Birinci seviye jeneratör yükseltmek için yumrukla bir mavi mavi mavi, ay pardon parantez bir mavi boyalı mavi mavi mavi. Çok salakça. Tövbe estağfurullah tövbe tövbe tövbe. Neyse yine aldım. Kahve içmeden sen bu turu cıvıtsam mı acaba? Adam elmasa gitti ya. Ben de, ben de giderim. Hayır. Oğlum ben şimdi onun yatağını patlatmaz mıyım? Yetişirsem. Abi, abi gel yatağımı patlat abim. Gel yatağımı patlat. Götçük. Aa, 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 aa. Abi. Sen kaşındın reis. Abi sen kaşınmazsın. Sen beni öldürmezsin Testo Taylan. Ben kaç saattir ne yapıyorum? Ha. Abim. Gel lan gel. Aha. Aldım ben bu elmasları. Şimdi ne yapacağım? Gel. Üstümde masmavi iptal forma. Hayatım sonsuz bir drama. Her şey mi para artık hep. Ha, şimdi eşitlendik. Ne yapacağım? Hoba! Gördünüz mü? Yok ya, bu turu cevaptım. Bakalım. Bundan şimdi bir tur kazanamadık ama olsun. Şimdi dünyaya mı girsek acaba? Sabina.
Agamla klasik dünyama mı girsem yoksa... Agamla klasik dünyaya girdim. Çünkü onda tamamlayacağım gereken bir şey var. Bu arada hileli değil. Her şeyi kendi emeğimizle yapıyoruz. Agam nedense bugün açmadı. Pişmanım acı. Kafanıza bir bal kabağı takmak Enderman'lerin size saldırmasını önleyecektir. Bir saniye, inşallah da böyle değil. Kurtlar ve demir golemler.
Kimin bu tarla?
En son madendeydim.
Kimin karakter lan bu?
Madenden çıkma peşindeydim.
Anneannemi mi götürmüyor?
Şimdi görmüşten alayım. Şöyle bir mallık yapalım. Tamam. Hoppa. Görüyor musunuz emelciyi? Gördünüz.
Kim lan bu? Selim'in eli mi bu?
Aa, oh.
Kimin eli bu bu? O iğrenç el kimin?
Oğlum Selim lan bu.
Tamam. Gidelim.
Kimin eli lan?
Midem bulandı.
Ve sırlı.
İyi.
Kimin eli? Hayır, kimin eli? Selim. Selim'in eli. Kimin eli abi? Aa, tamam tamam hadi bay.
Oğlum kimin eli?
Şimdi evime gitmek için bura, buradan gidiyorum eve.
Salak Mert söylemiyor, görüyorsun değil mi belki?
Bakın şimdi karakterim de Yusuf D.
Niye söylüyorsun, yanında mı?
Kim kimin yanında mı?
O yanında olduğu için mi?
Yusuf D'ye özel güzel bir emelci.
Yok, şarjım az dedi, Merve söylesin dedi.
Buradan canım gitmezdi ki.
Bu böyle sır dünyası.
Böyle.
Salak söylesene bak.
Hani söyle buradan bak saat bire kadar söyle yani.
Ha bak gitmedi. Tekrar, tekrar oradan atlayayım. Bakın canım gidecek şimdi. Buradan atlıyorum. Canım gitti. Demek ki emelci yapmış oldum.
Yanında kesin kim o?
Bunlar İnem de yapar da. Neyse.
Şimdi ne var iğrenç ya?
Oğlum bu madense bu ma yok. Madenmiş lan. Git lan buradan.
Ablanın eli mi?
Hmm.
Yanlış yere elim tıkladı. Onu gelmişken şu demiri alayım. Ben daha demin orada bir demir alacaktım.
Sabah seslen sevgilisi miydi?
Merve'yi aradım ben ya.
Gidelim.
Açma açma.
Alo. Merve şey diyeceğim. Şu ablanın snap'te attığın kimin eli? Kimin eli? O kim lan? Nasıl bir tip var? Çok merak ettim. Var mı Insta? Şire'nin ellerine. <laughs>
Kızdı bir de.
Bu nasıl kız lan?
Gidelim.
Dur ablamı arayayım, Berkcan diyeyim. Soyadını biliyor musun? Bakıyorum. Berk.
Hmm.
Berkcan çıkmaz mı?
Ah.
Tamam gel hadi kapatıyorum.
Anneyi katletmek istemiyorum ama. Oha, tamamen kaplanmış bir yıkık portal buldum. Acaba bu kimin yapmalı? Ben yaptım. Ama neden yapmadım bilmiyorum. Açıkçası ama
Sıkıntı zaten.
yakayım mı?
Herhangi birisi yok mu?
Şuradan koordinatını alayım.
Olmaz işte.
Bu arada bu yere şuna tıklıyorsunuz. Blok konumu yapıyorsunuz. Koordinatını alıyorsunuz. Bunu yapmak için ayarlara giriyorsunuz arkadaşlar. Buradan videoya basıyorsunuz galiba. Dur bakalım. Bu değil.
Biraz sallamış gibi mi ya?
Ya abi!
Heh.
Poğaça nerede?
Bakın içerik üreticiye geliyorsunuz. Burada en üstte koordinat arayüzü kopyalamaya etkinleştir.
Ya Merve manyağı mıyım? Ne zannediyorsun? Motor muyum ben?
Etkinleştiriyoruz arkadaşlar ve burada geliyorsunuz, konumum diye diyor.
Ben baktım yok.
Blok konumuna getiriyorsunuz.
Berkcan diye biri yok.
Buna basıyorsunuz.
Ekim abla hatırlıyor musun?
Kopyalanıyor. Buradaki diğerine basarsanız da chat'e otomatikten yazıyor koordinatı. O köy ama ben bu köye gittim.
Abi öldürecek beni ya.
Oğlum bunlar bu ne lan?
Abi ya.
Ha. Netherite. Bloklar yaptım nasıl ama?
Ben Karşan yeni gelmiş.
Ne?
İki saat önce
Acaba kırsam mı kırmasam mı? Kırmayacağım. Yemeğim zaten. Oğlum okçu köylü mü yapsam diyorum. Diyorum böyle bir sürü. Bir sürü. Oğlum ben okçu masası yapayım. Benim bu köylü şu an çok fazla işim var.
Yapsam.
Çünkü okçu masası yaparım.
Beğenmemiştim.
Köylü kaçamayacak değil mi? Odunum yok. Odunla yapılıyordu galiba.
Erçin yirmi üç sandım.
Şu an demir golemi vurdum. Demir golem abi. Beni affet. Aa, bu nasıl yap? Bunu aynen yaparım kanka.
Anne Sahra Salı günü Seda Hoca ile görüşmeye gidiyormuş.
Baştan
Abi okçu masası nasıl yapılıyordu ya?
Anne duydun mu? Kızımız açıklanmadan nereye gidiyormuş? Salı günü Sahra'yla görüşmeye gidiyormuş.
Hı. İki tane alayım şundan. Oha.
Açıklanacak da.
İnek etim otuz iki tane var. Bir de benim evde chest'te var. Kendime minik olarak ama çok güzel bir ev yaptım. Minik ama içerisi de güzel yani.
Ya sıçayım ya.
Şu yıkık portaldan bir şey alalım. Bakalım bende yok mu ya? Yok hacı. Şu an vallahi hiç ölemem.
Anne Karahisar'da mayalanır.
Elmas baltam var. Bakayım, yes, işte bu. İşte bu be. Öyle mi? Dur. Dört tane bile koyalım. Bunu da atayım şuraya. Şimdi cat. Çok şaka yaptım arkadaşlar. Okçu masasını hayırlı olsun. Buraya koydum okçu köy. Kim oldu? Oba reisime bak sen be. Reis üzgünüm. İşini kırıyorum. Çünkü Ha, ben seni öldürüyorum. Çok affedersin. Pembe oldu. Tamam, sen çok iyisin. Arkadaşlar çok üzgünüm ki şeyinizi parçalayacağım. I feel good.
Belki bunlardan da çok varmış.
Şimdi bir sürü çubuk yapalım.
Hı.
Ama yarısı yok şurada zaten.
Okçu köylüden ok zümrüt satın alalım. Ok satın alacağız galiba.
Bilal abartıyı bazıları iğrenç, şimdi her yeri süngerle.
Evet, ok satın alacağız. Abi işte bu benim adamım.
Ama çok kötü. Onu giyen var ya.
Birazdan o köylüyü kaçıracağım zaten.
Onları giyen var.
Bakayım, okçu köylü yok.
Onu şimdi hayatta almam.
Oğlum siz ne konuşuyorsunuz lan? Okçu köylüyü vermem size. Tamam, biraz daha toplayalım.
Ne haber? Ha,
Ben o okçu köylüyü, lamayı öldürmem lazım. Ben de çünkü tasma yok. Gezgin tüccarına satıyorsun acı. Ona göre. Sen, sen şaka yapıyor olmalısın. Tövbe estağfurullah. Gezgin, gezgin tüccar. Bak. Zümrüt'e de ben ne alayım? Ya ben Zümrüt'e bir şey almıyorum. Seni öldürüyorum. O bağcı. Baylar, bayanlar. Lütfen saygı duyunuz. Çok fazla olacak. Sonra ok. Bir sürü okum olacak.
Bambaşka bir
Nişan al. Neredesin okçu reis? Okçu reissin be. Gel. Bir sürü ok aldım. otuz iki ok yeter mi? Yetmez. Burada kazayım, sonra bir sürü işim olacak. Bir stek oldu mu? Tamam, bir stek oldu. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Size seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay.